Evet sevgili dostlar, hepinize merhaba. Şimdi sen Suriye'deki operasyonun politik kısmından bahsettin.
Evet.
Ee, kendine göre e, haklı olduğun yerler var. E, ya da bu operasyonun neden olması gerektiğine de dair birçok şey söyledin. E, ben işin başka bir tarafından bakıyorum.
Tabii ki abi.
E, ben biraz daha biliyorsun e, yaptığım çalışmalarda kehanetlere önem veriyorum. E, tarihin akışına önem veriyorum. Politik anlamda değil, sen hem tarihin hem politize edilmiş e, tarihe ağırlık verirken ben biraz daha böyle dini temelli bir e, tarihe e, önem vererek analiz etmeye çalışıyorum.
Evet. Armageddon gibi.
Şimdi e, Armageddon, evet Armageddon üçüncü Dünya Savaşı herkesin dilinde. E, ben başka bir şey söyleyeyim. E, bu Yahudiler, yani Siyonizmi yöneten, İsrail'in o derin yapısı dediğimiz yapıdaki e, Yahudiler, aslında bunları Yahudi de değil de çünkü e, bunlar artık çok başka bir ırk olmuş yani.
Evet.
Yahudilikten de çıkmış bu adamlar. E, Siyonistlerden bahsediyorum. Bu Siyonistler e, inanılmaz bir kurguyla yönetiyor her şeyi. E, sembollerle ve kurgularla yönetiyor. Şimdi Armageddon dedin ya, Armageddon niye önemli? E, yani üçüncü Dünya Savaşı niye önemli? E, şuna inanıyorlar. üçüncü Dünya Savaşı'ndan sonra bu savaştaki büyük güç olan başta büyük abileri Amerika, İsrail ve Avrupa'nın pek çoğu olan devlet, bunların eliyle e, Orta Doğu'da senin de bahsettiğin bölgede büyük bir İsrail kurmak niyetindeler. Çünkü Yahudi gelenekleri böyle söylüyor.
Dini temelleri onu gösteriyor.
Yahudi kehanetleri böyle söylüyor. Büyük İsrail'in kurulması gerektiğini söylüyor. Her şey kehanetlere göre ilerliyor.
Yani şu haritadaki göründüğümüz yer değil mi abi?
Aynen öyle.
Evet.
Hatta birazcık tarihe gidelim. Mısır'dan ilk çıkışta bir sürgün olacağını, sürgünden sonra tekrar bir toplanma olacağını e, kehanetleri öngörüyordu.
Evet.
Oldu. Mısır'dan çıktılar. Suriye topraklarında toplandılar. İsrailoğulları oldular. Sonra dünyaya dağıldılar. Kehanet devam ediyordu daha sonra. Diyorlardı ki e, bütün dünyaya dağılınacak. Bu dağılmadan sonra yine kehanetlere göre tekrar e, İsrailoğulları eski topraklarına gelecekler. Onlara göre eski toprakları. Neresi burası? Bugünkü İsrail. Peki nasıl oldu bu? Ee, biz e, yazdığımız bir kitap var. E, sen de biliyorsun. Hitler ve Siyonizm diye. Hitler ve Siyonizm'de bahsettik.
Evet.
Adolf Hitler'i besleyenlerin çoğu Siyonistlerdi. Ha, Hitler bunun farkındaydı değildi. Kitapta okusunlar. Çok önemli detaylar var o kitapta. Hitler'in de sayesinde e, bir şekilde kışkırtma ile bütün dünyadaki Yahudilerin çoğunu alıp İsrail'e getirdiler. Ya arkadaş, madem siz Yahudilere sahip çıkacaktınız, Amerika'sı vardı, Almanya'sı vardı, şey Amerika'sı vardı, Fransa'sı vardı, İsviçre'si vardı, İtalya'sı falan falan.
Evet.
Oralarda rahat edecekken bu Yahudi kardeşleriniz niye rahat et- ettirmediniz, niye kabul etmediniz? Kabul etmediler ve bugün nereye gönderdiler? İsrail'e. İsrail'in kurulmasını istiyorlardı ve kurdular.
Doğru.
Şimdi gelelim ikinci perdeye.
Turgut Özal açıklama yapıyor. E, var internette izleyebilirler. Diyor ki bana diyor geldiler. Kürtlere zulmediyorsunuz dediler. Kuzey Irak davası vardı ya, çekiç üçler bilmem neler.
Evet.
Zulmediyorsunuz dediler. Ben de dedim ki hayır, biz Kürtlerle hiçbir sıkıntımız yok. Biz aksine onlara kapımızı açıyoruz. Kürtlerin Kuzey Irak'ta rahat etmesi için Türkiye elinden geleni yapmalı dediler. Biz de dedik ki madem öyle Kürtlerin yarısını siz alın, yarısını biz alalım. Madem öyle bunlara sahip çıkmalıyız, ben almaya razıyım. Ama hiçbiri kabul etmedi diyor Turgut Özal'ın açıklaması. Ve bu adam Cumhurbaşkanı. Cumhurbaşkanı döneminde oluyor bu olay.
Evet.
Aynı zamanında Yahudiler yaptıkları gibi Kürtleri de hiçbiri kabul etmiyor Avrupa'da. Neden? Çünkü Orta Doğu'da bir devlet kurdurmak istiyorlar. Ha şimdi Kürtlerin hoşuna gidiyor olabilir. Ya bizim işte bir Kürdistan olacak. Hayır. Irak'ın bölünmesinden bahsediyorum. Irak'ta zaten bugün bir Federe Kürt devleti kurdu adamlar yani. Ya aynen öyle.
Barzani önden referandumu yapamadı ama gelecek şeyde yapmak istiyor.
Biz biz onlarla elbette ki güzel güzel geçinmek isteriz ama Türkiye'den parça alıp da toprak alıp da Kürdistan hayaline falan asla girmesinler. Hiç kimse buna müsaade etmez.
En büyük hayalleri o.
Hatta ve hatta Türkiye'deki Kürtlerin çoğu da müsaade etmez. Siz bakmayın birkaç tane kravatlı teröristin öyle düşündürttürdüğüne.
Evet. Aynen öyle. Ama işte onlar da nasıl bakıyor?
Kesinlikle öyle değil.
Diyarbakır merkez olacak diye bakıyor.
Kesinlikle öyle değil. Şimdi bak daha başka bir şey söyleyeyim sana.
Evet.
Yine kehanetlere göre e, Büyük İsrail'in kurulabilmesi için, Mesih'in inebilmesi için, Mesih'in ortaya çıkabilmesi için e, bir yer var, bir bölge var. O bölge Golan, evet boş atıyor.
Yahudiler Moşiyah diyor. Bir tanesi. Evet.
Golan tepelerinin İsrail'in toprağı olması lazım. Ve çok çok enteresan bir şey söyleyeyim sana. Golan tepelerinde Dürzilerin yaşaması lazım. Yahudi kehanetlerine göre. Dürzilerin yaşaması lazım.
Evet.
Bakın bin dokuz yüz altmış yılından beri İsrail enteresan şekilde Golan tepelerini almaya çalışıyor. bin dokuz yüz altmış yedide işgal ediyor. Bak işgal ediyor bin dokuz yüz altmış yedide. İşgal ettikten sonra bin dokuz yüz altmış yedide İsrail Golan Tepeleri, Suriye'ye ait Golan Tepeleri ha, unutmayın. Suriye'ye ait, İsrail'e değil. İşgal ediyor, işgal ettikten sonra başarısız oluyor. Ama ilginç bir şekilde oraya Dürzileri yerleştiriyor. Allah Allah, ne alaka?
Tabii.
Ama kehanet böyle söylüyor. Kehanetler böyle söylüyor.
Kehanete göre hareket ediyor yani.
Aynen. Bugün Golan Tepelerinde yirmi bin Dürzi yaşıyor. Her şey kehanete göre. Sonra yıl iki bin dokuz. iki bin dokuz Obama yönetimi. Obama diyor ki e, İsrail ve Suriye'nin Golan Tepeleri meselesi hakkında yeniden görüşmelerin sağlanması ve barışla sonuçlanması için e, çalışmalar başlatacağız diyor. Hayırdır abi yani. Adamların toprağı Suriye'nin toprağı, ne Golan Tepesi ne mücadelesi.
Evet.
Yetmiyor. on yedi Nisan'da e, İslam İşbirliği, e, Arap Birliği çıkıyor, açıklama yapıyor. Diyor ki Golan Tepeleri e, Suriye'nin ayrılmaz bir parçasıdır diyor. Hemen arkasından tepkiler yükseliyor. <coughs> Netanyahu açıklama yapıyor. Açıklama yaptıktan sonra diyor ki Golan Tepeleri e, Golan Tepelerinde İsrail'in egemenliğini tanımanın vakti gelmiştir. Manyaklığa bak ya. Adamlar kafayı Golan Tepesi'ne takmış.
Evet.
Sonra tabii tepkiler artıyor. Tepkiler artınca Birleşmiş Milletler diyor ki e, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi Golan Tepeleri İsrail'in e, bölünmez parçasıdır. Asla ve asla ayrılamaz. E, o tarihten sonra artık ikinci plana geçmişti bu adamlar. Bir şekilde Golan Tepeleri'nin zapt etmesi gerekiyordu. Biz operasyon yapmadan hemen önce geçen yılın ortaları, bakın geçen yılın ortaları.
Beraber oraya gittiler Amerikan e, şeyle beraber.
Bravo sana, harikasın.
Evet.
İlginç bir şey oldu. İlginç bir şey oldu. Amerika Birleşik Devletleri'nden birileri çıktı. Geldi nereye? Golan Tepelerine. Sonra dediler ki biz, ya izleyenlerden özür dilerim ama bir taraflarımızdan uydurduğumuz bir kararname ile, onlar kararname getirmişler.
Aynen öyle.
Bir kararname ile devletler nezdinde hiçbir hükmü yok ama onlara göre var.
Tanıyoruz burayı, İsrail'e ait olduğunu.
Bir kararname ile Golan Tepelerinin artık Suriye'nin değil İsrail toprağı olduğuna karar veriyoruz. Ve biz Amerika olarak Golan Tepelerinin İsrail toprağı olduğunu resmen ilan ediyoruz dediler. Abi hiç kimsenin sesi çıkmadı. Arap dünyasıymış, Suudlarıymış, Filistin'iymiş, hiç kimsenin sesi çıkmadı.
Hiç kimsenin. Tabii canım. Tabii tabii.
Hiç kimsenin. Sonra ne oldu?
Türkiye kınadı.
Tabii. Sonra ne oldu? Ondan Golan Tepeleri Suriye'nin oldu ya, artık kehanet tamamlanıyor ya, sıra Büyük İsrail'e geçme e, aşaması. Tam da işte Koray'ın dediği yer, bam teli. Tam bir bam teli. Sonra Türkiye dedi, düğmeye bastı. Bir dakika dedi ya. Bunlar işte o büyük kehanetin peşinde koşmaya devam ediyor. Biz bir şekilde oranın önüne geçmeliyiz. Orayı al, ele almalıyız. Orada kontrolü sağlamalıyız. Bana göre Türkiye bugün Büyük İsrail hayalinin ayağına çelme taktı. Başka hiçbir şey değil kardeşim.
Rusya da Büyük İsrail istemiyor bölgede. Kendi hedeflerinden dolayı. O da destek oluyor Türkiye'ye.
Kesinlikle istemiyor çünkü orada büyük bir hakimiyet kurulduğu zaman Rusya'nın eli zayıflayacak.
Aynen öyle.
Bir de şöyle düşün. Bak bize bugün petrol çıkarttırmıyorlar ama petrol Türkiye Güneydoğu, Irak, Suriye, İran. Dört ülke. Yani bu dört ülkede inanılmaz derecede de petrol var. Geçtim onu, inanılmaz derecede çoğunluğu Türkiye'de olmak üzere bor var. Geçtim onu, yeraltı madenleri var. Çok zengin bir bölge bu bölge.
Tabii.
Aynı zamanda hani tabii ekonomi ekonomiyi de bir kenara bırakalım.
Mezopotamya bölgesi dediğimiz burada da haritada da var.
Kehanetler açısından da çok zengin bir bölge.
Evet.
Suriye şey e, Rusya zaten burayı kesinlikle ve kesinlikle bırakmak istemez. Fakat şimdi bir şey daha söyleyeyim.
Bazı ameleler çıkmışlar. E, bu ameleler televizyonda da boy gösteriyorlar. Bu ameleler diyor ki Türkiye'nin buraya yaptığı operasyon e, geçmişte diyor Tayyip Erdoğan IŞİD'e destek olduğu için diyor şu an IŞİD'leri kurtarma operasyonu.
Çok var.
Kimden kurtarıyormuşuz o, biz IŞİD'leri? DAEŞ, DAEŞ'leri işte P Y D'liler tutuklamış da cezaevindeymiş de şu anda onları kurtarma operasyonuymuş.
Böyle saçma şeyler.
Ya siz ahlaksızsınız ya. Yani hani Tayyip Erdoğan'ı severiz, seversiniz sevmezsiniz de Türkiye aleyhine bu kadar ahlaksızlık yapmayın.
Tabii.
Bu ülkenin ekmeğini yiyorsunuz ya. Onu da geçtik. Ee,
S dört yüzler için de aynı zihniyet diyordu ki işte efendim sarayı korumakla görevli, sarayın bahçesine konulacak diye böyle saçma sapan şeyler yapıyordu.
kesinlikle. Da, daha kötüsünü söyleyeyim sana.
S dört yüz.
Bugün mesela biz operasyona başladık. Ee, işte Barış Pınarı Harekatı'yla.
Evet.
Ya abi benim çok garibime gidiyor. Biz niye IŞİD'i konuşuyoruz ya? Biz niye DAEŞ konuşuyoruz ki?
Aynen öyle.
Biz P Y D'yi konuşacağız kardeşim. P Y D'nin yaptığı o ya Allah aşkına ya hakikaten insan kızıyor.
O yüzden hurmalar bugün işte tırmalıyor işte terör örgütleri.
Aynen öyle. Ben o yüzden bu Esad denen herifi kabul etmiyorum.
Ben Suriye'nin meşru hükümetine söylüyorum.
Ha, amenna, amen.
Esad gider, Ahmet gelir, onunla anlaşırsın.
Amenna.
Ama abi üç tane seçenek. En son seçenek bu olmalı bence. Bilmiyorum sen de buna katılırsın. A B D'nin çizdiği güvenli bölgeye ben karşıyım.
Ya tamam ona karşıyız, ona bir şey demiyorum ama ben sadece kendi duygularımı ifade ettim.
Evet. Bu saatten sonra Rusya ile ilişkiler bir bozulursa var ya, al sana işte hadi ittifak bulabilirsin.
Hatta çok enteresandır yani ben duydukça kızıyorum, üzülüyorum ama e, hatta bir videoda çektim e, bu konu konuşulmadan önce YouTube'da da yayınlamıştım.
Evet. Evet. Çok bahsetmiyorlar ama abi. Mesela Siyonizme bir şah çekildiğini kimse bahsetmiyor.
Bak mesela ya ondan kimse bahsetmiyor, onu an onu anlıyoruz, onu anlıyoruz çünkü bunları maalesef Türkiye'de komplo teorisi diyorlar ama adamlar komplo teorisi diye dinlemiyor, çatır çatır çalışıyorlar.
Büyük İsrail. İsrail'in sessizliğinden kimse bahsetmiyor. Çok enteresan. Evet. Evet. Kudüs'te de yaptılar.
Ee, şimdi benim takıldığım nokta şu.
Trump vasıtasıyla.
Ya kardeşim e, biz bir operasyon düzenledik.
Evet.
Bu operasyonun ismi Barış Pınarı Harekatı ve bu operasyonun amacını devlet yetkililerimiz dedi ki bu operasyon e, oradaki terör unsurlarını yok etmek ve güvenli bir bölge oluşturmak.
Pınar'ı. Evet.
Güvenli bölge ki o güvenli bölgede ülkemize bir sızıntı, terör sızıntısı, terörist sızıntısı olmasın diye.
Orada bir sıkıntı var bence. Evet.
Buraya kadar tamam mıyız abi?
Ama güvenli bölge bizim sınırları çer- çerçevesinde yaptığımız güvenli bölge olsun.
Tamamız. Bir saniye. Eyvallah.
A B D'nin değil.
Bu tamam. Buraya kadar hemfikiriz değil mi?
Evet.
Operasyon asıl bize söylenen resmi açıklaması bu. Gayri resmisi de ben kendi yorumumu da az önce anlattım.
Tabii.
Fakat enteresan bir şekilde bizim bugün e, mücadelesini verdiğimiz terör örgütü P Y D, P K K, Y P G. Ama biz bugün IŞİD konuşuyoruz ya.
Aynen öyle.
Ekranlarda boy boy IŞİD'liler kaçtı mı? IŞİD'liler uyanır mı? Uyuyan hücreler tekrar Türkiye'de eylem düzenler mi? Ya kardeşim P Y D'nin pisliklerini konuşun. Y P G'nin pisliklerini konuşun. P K K'nın pisliklerini konuşun. Açın, açın bakın hepinizin evinde internet var. Bugün bölgeye giden askerimizin karşısına çıkıp P Y D'nin hakim olduğu yerlerde askerimizin karşısına çıkıp hüngür hüngür ağlayan koca koca adamlar var. İyi ki geldiniz. P Y D buradaydı. Bizim çocuklarımıza Bizim çocuklarımıza neler yapmadılar diyen insanlar var. Ya siz bugün niye P Y D'yi konuşmuyorsunuz ya? Neden konuşmuyorsunuz?
Basın yönlendiriliyor herhalde abi.
Kesinlikle yani şu mu, şunu mu yapıyorlar anlamıyorum. Eğer P Y D'yi konuşurlarsa, eğer P Y D'nin zulmünü konuşurlarsa, Y P G'nin zulmünü konuşurlarsa kötü intiba oluşur diye mi korkuyorlar?
Yönlendiriliyor. Hı.
Oluşsun kardeşim. Amerika'nın müttefiki diye biz konuşmayacağız mı ya?
Ben bir şey söyleyeyim sana şu an.
Zarar görmesinler diye mi konuşmuyorlar?
Çok kısa bir katkı yapayım. İki cümle bir katkı yapayım sana.
Anlamıyorum yani.
Çok güzel söyledin. Maalesef basının içinde, şimdi burada isim isim sayarsak biliniyor. Yani geçmişte Barzani hayranı, Barzani ile fotoğrafları olan, efendim oradaki P Y D, Y P G hareketleri, terör hareketleri, terör gruplarını demokratik bir hareket olarak gören basının içinde şu an hem sunuculuk yapan, ya onlar kim olduğunu çok iyi biliyor. Hem de orada işte efendim hala basında en itibarlı konumda, pozisyonda olan kişiler var abi. Niye şaşırıyorsun ki? Niye desinler? Geçmişteki şeylerini reddedecekler.
Maalesef öyle, maalesef öyle.
Yani bunlar maalesef böyle. Maalesef böyle.
Şimdi şöyle yapalım, e, hızlıca toparlayalım. E, vaktimiz de doldu malumun.
Evet. Tabii.
E, son sözlerini alalım senden, sonra da ufak ufak veda edelim.
Yani benim ben özellikle şunu söylüyorum abi. Bu operasyon e, Türkiye'nin haklı meşru davasıdır. Bir terör operasyonudur. Bir savaş değildir. Karşında bir düzenli ordu yok çünkü. O yüzden savaş değildir. Biz savaş yapmıyoruz. Biz oraya insanları terör örgütünün zulmünden kurtarmak için giriyoruz.
Hı hı.
iki bin iki yüz yıllık Metehan'ın onlu sistemle temellerini attığı milattan önce iki yüz dokuz o şekilde geçiyor.
Hı hı.
Bu şanlı Türk ordusu her zaman olduğu gibi yine bölgenin vicdan adasıdır. Bak bu sözüm çok önemli. Bölgenin vicdan adası. Biz herkesin o sığınan, efendim orada ezilmiş halklar olsun, işte terör kurbanı olanlar, şunlar bunlar veya bazı zalim diktatör yönetimlerden kaçan insanlar, başka şekilde de var bunlardan. Yani biz bunlara kucak açıyoruz. Bu insanları kurtarmaya çalışıyoruz. Yani Türk ordusu, o iki bin iki yüz yıllık o Türk ordusu, yani bölgenin sigortası, bölgenin vicdan adası Türkiye ile beraber. Yani dolayısıyla ordunun moralini çok yüksek tutmak lazım abi. Bak ordunun, ordunun morali yüksek olduğunda maksimum başarı alırsın. Her zaman böyledir. Tarihte sabittir. Ordunun morali bozulursa işte içte bazı olaylar olur, sıkıntılar olur, şunlar bunlar. Şimdi bu insanlar burada savaşıyor. İçte Allah göstermesin. Bak bir taşla kaç kuş vurmaya çalışıyor Gladio. İçte o Suriye hani olayı bahsettim ya sana abi. Kaos olduğu zaman oradaki askerler demeyecek mi acaba? Orada geride bıraktığı eşleri var, çocukları var. Ya onlar ne halde, ne oluyor? Türkiye'de bir iç savaş şu bu. Nasıl savaşacak abi o kafayla orada? Nasıl mücadele edecek? Bak Balkan Savaşları'nda biliyorsun ordunun morali sıfırdı. Balkan Savaşları'nda mahvolduk ya. Bulgarlar Edirne'ye kadar geldi. Edirne'yi işgal ettiler Bulgarlar.
Bunları biliyoruz yani. O yüzden ordunun morali çok önemli. Ha bak bir de şunu var. Her zaman söylediğim bir şey. Yıllardır teşkilat kitabında da yazdım. Sen çok iyi biliyorsun. Türkiye Sevr sendromundan çıktı. Bak yıllardır orada da o kitapta da yazdım. Türkiye artık Sevr sendromundan çıktı. Kurumlar içe kapanık değil. Çünkü Sevr'de bir taktik gereği milli mücadeleden çıkmışız. Yedi düvele bir savaş vermişiz. Dolayısıyla böyle bir korku şeklinde kurumlar bir savunma stratejisi şeklinde bir e, hal almıştı. Ama artık kurumlar dedim ki taarruza yönelik, taarruza yönelik bir hal aldı. Nitekim o beni doğrulayan şeyler de olmaya başladı sahada. Ben umuyorum ki Türkiye hem Siyonizme hem Siyonizmin yardakçılarına hem o taşeron terör örgütlerine hepsine gereken dersi her zaman verir ve vermektedir. Burada olması gereken en önemli şey, yine söylüyorum, üç tane proje var sahada. Bu operasyondan sonra ne olacak? Bir, A B D'nin belirlediği güvenli bölgeye kesinlikle karşı çıkıyorum. Milliyetçi, vatanperver biri olarak kesinlikle A B D'nin yapmaya çalıştığı o güvenli bölge tuzağına Türkiye'nin düşmemesi gerektiğini düşünüyorum. Birinci sahadaki şeyi bu.
Hı hı.
İkinci husus, Türkiye kendi bölge güvenli bölgesini, kendi sınırlarını, Rusya'nın desteği vesaire olduğu için söylüyorum, kendisi oluşturabilir. Ama Amerika buna karşı çıkacak, Esad da karşı çıkacak. Hatta e, Birleşmiş Milletler diyecek ki Türkiye işgalci diyebilir. Ama Türkiye'nin buradaki diplomatik hamleleri önemli. Üçüncü hususta, aslında üçüncü husus en kolay husus da bizim bilmiyorum niye kabul etmiyorlar. Şimdi devlette duygusal davranamayız. Devlette duygusal davranılmaz.
Hı hı.
Şimdi Esad şöyle de Esad kardeşim meşru hükümet. Orayı temizle, Esad'dan da al garantisini, Rusya'dan al garantisini. Ya Esad kim ya? Rusya, Putin izin vermese bu adamlar yani <laughs> nefes alamaz. Putin'in şeyiyle geliyor. Videoları var yani çıkan. Şimdi Rusya'dan da böyle bu şekilde güvence aldıysa eğer Türkiye, oraya görüşür, görüşürsün Esad'la ve şu bölgeyi, tamam mı abi, temizlediğim bölgeyi senin bizim ülkemizdeki Suriyeliler dahil olmak üzere, tamam mı? Diğer taraflara giden Suriyelileri de tekrar ülkesine toplar. Esad bir genel af çıkartır. Tamam mı? O genel af çerçevesinde o bir garanti olur. Aynı zamanda da gerekirse bir artık neyse belge karşılıklı mutabakat imzalanır ve orayı Esad'a bırakırsın. Terör örgütlerinden temizlenmiş şekilde bunun garantisini alırsın.
Yok kardeşim.
Esad orada, Esad orada. Abi bir dakika, Suriye'nin de toprak bütünlüğü önemli.
Eyvallah.
Suriye'nin Suriye toprak bütünlüğü olmazsa biz bu hale geldik.
Suriye'nin toprak bütünlüğü önemli. Tamam, sen kesinlikle haklısın.
Irak'ta toprak bütünlüğü yoktu, mahvolduk.
Sen kesinlikle haklısın. Ama bence o Esad denen katil herif defolsun gitsin. Niye biliyor musun?
Peki şöyle bir şey desem, şöyle bir şey desem, Esad gitse, yerine başka bir hükümet gelse ona versek, he?
Bir saniye, niye biliyor musun? Amenna.
O da olur yani, değil mi?
Amenna. Ben Esad'ı asla ve asla kata kabul etmiyorum. Niye biliyor musun?
Ya ben de çok sevmediğim bir adam onu.
Niye biliyor musun? Bak sana ilginç bir şey söyleyeyim.
Ben Esadçı olmayayım şimdi burada.
Baba tabii tabii estağfurullah estağfurullah onu söyleyeyim.
<laughs>
Ben seni biliyorum canım.
Evet.
Sıkıntı yok onda.
Evet.
Baba Esad dönemini hatırla. Baba Esad döneminde Baba Esad ismini bile anlayalım.
Hafız Esad. Evet, Hafız Esad.
Baba Esad döneminde e, o herif e, ülkede tek isimken Şam'da bir toplantı oluyor bak, bir toplantı oluyor.
Evet.
Toplantıya Allah rahmet eylesin Ahmet Cem Ersever, ee,
Meşhur Şam'daki kemancının mı? Onu mu söyleyeceksin abi?
e, evet Ahmet Cem Ersever katılıyor.
Kayıp kitabı.
Yet, yani resmi yetkili olarak katılıyor. Belki bu devlet arşivlerinde vardır.
Evet.
Resmi yetkili olarak katılıyor Binbaşı Ersever. Türk ordusunun resmi yetkilisi olarak toplantıya katılıyor. Orada artık bir şey var, bir e, stratejik bir toplantı var. E, hatırlamıyorum ama e, çoğu kitapta vardır.
Evet.
O toplantıya katılıyor. Katıldığında toplantı devam ediyor. E, işte bitmeye yakın e, Ahmet Ersever herkes kalkmaya başlayınca o da kalkıyor. Asansöre biniyor, aşağı inecek. Yanında da başka bir rütbeli komutan var. Beraber aşağıya iniyorlar. Arabaya biniyorlar. Arabaya binip ilerlerken yanındaki bulunan diğer Türk subay diyor ki komutanım diyor, asansördeki diyor tanıdınız mı diyor. Tanımadım diyor. Ya diyor ben birine benzettim ama diyor bence yüzde yüz eminim o diyor. Kimdi diyor? Abdullah Öcalan diyor. Abdullah Öcalan P K K'yı ordu sayıp Şam'da yıllarca besledi bu adam.
Tabii. Evet.
Baba Esad'da, oğlu Esad'da.
D H K P C'di abi.
Beslemedi mi? Beslemedi mi abi?
Önceki videolarda söyledim ya, D H K P C, D H K P C'yi de onlar besledi.
Abi beslemedi mi? Abi besledi mi beslemedi mi?
Tabii ki besledi.
Bak P K K'ya yıllarca kamp kurdurdu bu şerefsizler ya.
Aynen öyle.
Yıllarca kamp kurdurdu orada ya.
Dün yediğin hurmalar bugün tırmalar.
Televizyon değil, rahat rahat şerefsiz dedik. <laughs> Yani o yüzden aynen öyle.
Dün yediğin hurmalar bugün işte tırmalıyor işte terör örgütleri.
Ben o yüzden bu Esad denen herifi kabul etmiyorum.
Ben Suriye'nin meşru hükümetine söylüyorum.
Ha, amenna, amen.
Esad gider, Ahmet gelir, onunla anlaşırsın.
Amenna.
Ama abi üç tane seçenek. En son seçenek bu olmalı bence. Bilmiyorum, sen de buna katılırsın. A B D'nin çizdiği güvenli bölgeye ben karşıyım.
Ya tamam, ona karşıyız, ona bir şey demiyorum ama ben sadece kendi duygularımı ifade ettim.
Evet. Bu saatten sonra Rusya ile ilişkiler bir bozulursa var ya, al sana işte hadi ittifak bulabilirsen bul.
Amenna. Ben sadece kendi duygularımı ifade ettim. Onu söyledim.
Evet. Doğru söylüyorsun, haklısın.
Ee, şimdi e, o zaman toparlayalım kardeşim.
Doğru.
Ee, inşallah bu sohbetlerimizi devam ettireceğiz. Her hafta başka bir konuyu işleyeceğiz bu arada.
Tabii.
Bu hafta sadece gündem sıcak diye Suriye'ydi.
Evet.
Ee, iki bin on yılında e,
Onun da müjdesini vermiş olalım. Takipçiler çok soruyor.
tabii tabii.
Her hafta çok önemli videolar, hatta saha çalışması yaptık sen de biliyorsun geçen.
Hı hı.
Ee, Yedikule surlarında Genç Osman'ın boğulduğu zindanlarla alakalı yeraltı, yer, yeraltı şehirleri bulduk.
Orada da bir çekim yaptık.
Çok enteresandı. Ee, onları da paylaşacağız inşallah.
İnşallah. Aynı zamanda şunu da müjdesini verelim. Ee, hem benim e, şu an bizi izlediğiniz e, YouTube kanalımda hem de aynı zamanda Koray'la benim e, yeni bir projemiz olan yeni kanalımızda da e, bu video yayınlanacak.
Evet.
Linkini videonun altında bulabilirsiniz.
Desteklerini bekliyoruz bizi seven arkadaşların devamı için.
Tabii e, o kanala da abone olarak e, bizi destekleyebilirsiniz. Bir süre sonra bu kanaldan değil de sadece oradan video paylaşmaya başlayacağız.
Evet.
Şimdilik benim kanalımdan e, paylaşacağız. E, evet, programı sonlandırırken şöyle toparlayalım. E, yıl iki bin ondu. Suriye'de Dera şehrinde e, Bir, iki tane ajan yakalandı. E, bir operasyonla iki tane ajan yakalandı. E, Suriye hükümeti bu ajanların hangi devlete ait olduğunu hiçbir zaman söylemedi. Ama çıkan dedikodulara göre, perde arkasındaki iddialara göre bu iki ajan İsrail'in ajanıydı. Sonra Suriye bu ajanları vermedi. Vermek istemedi. İsrail'e teslim etmedi. Konunun üstü örtüldü. Daha sonra yine Dera şehrinde bir okulun e, bahçesinde, okulun duvarına Esad sıra sende yazılmıştı. E, bu bir ölüm tehdidiydi. Bu yazı, yani Suriye'nin içinde buna benzer çok yazılar vardı. Enteresan. Çok yazılar vardı Esad hükümetinden memnun olmayan. Ama çok garip bir şekilde sadece Dera kentindeki o yazı bir anda gündem oldu. Ve Esad hükümeti ya da Esad hükümeti her ne haltsa e, orada birilerini görevlendirdi. Yazıyı silsinler diye. Yazıyı silmeye gidenler taşlandı. Olaylar çıktı.
İlk olaylar da orada çıkıyor. Dera şehrinde çıkıyor.
Bravo.
Hı hı.
Olaylar çıktı ve hemen oraya Esed güçleri geldi. Esad güçleri geldi. Ne haltsa işte geldi. E, müdahale etti. Müdahaleden çok kısa bir zaman sonra önemli bir şey oldu. Bütün dünyayı ilgilendiren. Arap Baharı başladı. Arap Baharı'ndan sonra yine Dera şehrinde ilk büyük eylem yapıldı. iki bin on yılında ilk büyük eylem yapıldı.
Evet.
Esed gitsin diye.
Çocuklar yakalandı vesaire, çocuklara şey yaptılar.
Aynen öyle. Aynen öyle.
El muhaberat, istihbarat.
Esed gitsin diye eylem yapıldı ve o günden bugüne strateji Suriye'nin bir bölümünde alabilmekten yana. İşte o yüzden de e, asıl amacın Büyük İsrail projesine hizmet olduğunu düşünüyoruz. Büyük İsrail kurulmasın diye de Türkiye'nin müdahale ettiğini düşünüyoruz biz.
Şah çektiği çok önemli Siyonizme karşı.
Evet. Siyonizme karşı yapılan, Türkiye'nin bu operasyonu aslında Siyonizme karşı yapılan bir operasyondur diye düşünüyoruz.
O yüzden bu kadar çok ses geldi küresel manada.
Kesinlikle öyle.
Avrupa'dan ses geldi, Avrupa Birliği'nden, Birleşmiş Milletler'den. Bu arada Birleşmiş Milletler'de iki defa e, bize karşı uygulanması planlanan e, bir işte şeyi, kısıtlamayı, ambargoyu iki defa veto eden devlet de Rusya'dır. İki defa.
Ve e, aslına bakarsanız bir itirafta bulunayım.
Evet.
E, Koray'ın bizim yayınlarımızda ya da birçok yerde sık sık bahsettiği bir şey var. Avrasya Birliği, Avrasya Birliği, Avrasya Birliği deyip duruyor.
Evet.
Ben de her zaman reddediyorum. Avrasya Birliği'ni reddetmiyorum. Koray'ın söylemini reddediyorum. Şu yüzden diyorum ki ya Koray, bu bir hayal kardeşim. Avrupa Avrasya Birliği diye bir şey olmaz. Saçmalama, Türkiye buna yanaşmaz, öyle gözüküyor olabilir diyorum ama o da ısrarla hayır abi, Avrasya Birliği bizim için çok önemli, olmalı ve olacak diyordu.
Ben iki bin iki yüz yıllık kadim devletin bu projesi olduğunu düşündüğüm için çok ısrar ettim.
Eyvallah. Ben şu an geldiğimiz noktada Koray'a hak vermeye başladım.
E, Avrasya Birliği bizim için kaçınılmaz e, ve doğru bir doğru bir e, karar ama olmaz düşüncesindeyim.
Evet. Jeopolitik zorunluluk.
Fakat e, gidişat şu an bunu gösteriyor. Avrupa Birliği'nin yerine Avrasya Birliği olsun inşallah. E, Cumhurbaşkanı'nın son söylediği altı büyük altı büyük devlet ve tek millet sözü çok önemlidir.
Bize destek veren ülkeler de onlar zaten, haberiniz olsun abi. Evet.
İnşallah bu e, minvalde devam ederler. E, ve oradan da en önemlisi e, askerlerimiz sağ salim dönerler.
Aynen öyle. Allah ayaklarına taş değdirmesin inşallah.
Yalnız yalnız iki tane de eleştirim var burada e, hükümete ya da devlete.
Evet.
Birincisi, biz orada P K K ile P Y D ile mücadele ederken içeride de kravatlı olan teröristler kalkıp da onları savunmaya devam etmesin ne olursunuz.
Aynen öyle. Evet, evet, evet.
Etmesin ya. Bizim paramızı yiyip, bakın bizim paramızı yiyip orada kalkıp da bizim askerimizi, hele bir tane şey var. Almanya'da açıklama yaptı, ismini bile anmak istemiyorum. Ya gerçekten çok kötü bu durum.
Evet.
Gerçekten çok kötü. Devlet yetkililerimiz lütfen önce bunların e, sesini kessin.
Özellikle İçişleri Bakanımıza seslen abi, Süleyman Soylu'ya.
İkincisi, evet Süleyman Bey'e sesleniyoruz. İkincisi, e, bu operasyon evet çok e, kudretli bir operasyon ama böyle kudretli bir operasyona Barış Pınarı ismi nedir abi ya?
Onların aklına o geliyor. Kurt pençesi.
Yani yani çok güzel bir isim Kurt Pençesi.
Ben kurt pençesi bekliyordum.
Yani bunun gibi türevleri olabilir.
Kurt pençesi. Evet.
Yani böyle hanım eli isimler koymak yerine ne barışı abi? Aslanlar gibi orada terörü bitirmeye gidiyoruz. Ne barış var Pınarı falanlar filanlar.
Evet. <laughs> Onun sebebini söyleyeyim mi abi sana?
Zeytin dalını uzatalım yani. <laughs>
Bölgeden bir komutanımızdan duydum ben. Ee, üst, yani oradaki orta dereceli bir komutanımızdan duydum.
Buyurun.
Ee, ben bunu ilk onu sordum. Yani neden Barış Pınarı? Mesela Pençe Harekatı'nı yaptık Irak'ta.
Çok yumuşak geliyor bana yani.
Pençe Harekatı, evet.
Daha şey olabilirdi.
E, ötekinde zeytin dalı koymuştuk <laughs> yani şimdi mesela.
<laughs>
Ama mesela Fırat Kalkanı biraz daha iyiydi. Pençe, Pençe yine öyle.
Amenna.
Komutanımız şunu dedi. Yani Koray dedi. <laughs> Öyle bir operasyonun isminin verilmesinin sebebi şimdi uluslararası alanda çıkacak o çatlak sesler, hani bak biz barış götürmek için gittik gibi öyle algılansın hani çünkü insanlara evet, yani öyle algılanması açısından dedi ki mantıklı, devletin böyle stratejileri var.
Tabii çok da öyle algılanıyor ya. Evet, evet öyle öyle algılanıyor. <laughs>
Ha ama sen dediğin gibi gözünü madem bu kadar kararttın, kurt pençesi koy veya başka bir şey.
Amenna.
Tabii devlet en iyisini bilir diyelim biz yine.
Ya e, tabii öyle diyelim ama şu an yanımızda Avrupa nezdinde söylüyorum.
Biz yine öyle diyelim, evet.
Yanımızda olan kaç tane devlet var?
Yani bak Kıbrıs bile ya.
Yani.
Çok acı bir şey ya.
Ya Kıbrıs, Filistin, Kıbrıs, Filistin.
Aslında bir program yapılır. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Filistin.
Acı.
Ya Filistin deyince de bazı arkadaşlar, ben de buradan kısa bir eleştiri söyleyeyim o zaman.
Çok acı.
Filistin biz diyoruz şimdi. Ya yazıyoruz sosyal medyada Filistin yazıyor. Adam diyor ki ya işte öyle değil bu İngilizlerin uydurduğu masal işte Araplar. Ya ben tarihi yanlış mı okudum acaba diyorum ya. Dönüp dönüp bir daha oku kitapları şeyleri. Ya orada yazılmış belgeler var ya. Orada savaşa...
Ne o?
E diyorlar ki işte yok aslında Filistin öyle de Filistin kukla yönetim işte halkı öyle değil. O zaman çıkıp eylem yapsın halk.
Evet dostlar, sohbetin sonuna geldik.
Çıkıp eylem yapsın.
Ee, inşallah bundan sonra videolarımıza devam edeceğiz YouTube kanalımızdan. Ee, tabii bu videolardan haberdar olmak istiyorsanız lütfen hem abone ol tuşuna hem de bir zil var orada. O zile tıklarsanız her yeni videoda muhakkak haberiniz anında olur, bildirim gelir.
Evet.
Ee, lütfen bizi desteklemeye devam edin.